Merhaba arkadaşlar, ben Sir Papyon ve siz de PoA Gaming kanalındasınız. Bugün sizlerle beraber Kazuha'yı inceleyeceğiz. Kazuha'nın yeteneklerine bakacağız, silah seçeneklerine bakacağız, takım kurulumlarına bakacağız, yadigarlarına bakacağız ve en sonunda takım yıldızlarına bakacağız. Yalnız videoya geçmeden önce şunu hatırlatayım. on beş Haziran günü yapacağım Twitch yayınında beş şanslı arkadaşımıza beş tane ellişer T L değerinde Steam cüzdan kodu hediye edeceğim. Ve siz de bu çekilişten yararlanmak istiyorsanız beni aşağıda bulunan linklerden takip edip yayınıma gelebilirsiniz. Hazırsanız videomuza geçelim. Arkadaşlar hazırsanız hemen E yeteneğimizle başlayalım. Kazuha'nın E yeteneği bildiğiniz gibi rakiplere bir rüzgar alanı içerisine hapsediyor ve onları fırlatıyor. Fakat bu yeteneğin iki farklı kullanımı var. Biri bas çek, biri de basılı tut formu. Eğer bas çek yaparsanız yetenek daha az hasar veriyor. Şurada da göreceğiniz gibi, ama bekleme süresi daha az oluyor. Ama aynı zamanda basılı tut yaparsanız da yetenek daha fazla hasar veriyor. Fakat bekleme süresi daha fazla oluyor. Bu yüzden bu yeteneği kullanırken dikkat etmek gerekiyor. Bu yeteneğin güzel bir yanı ise şöyle. Mesela takımımızda Bennett'iniz var veya takımımızda Xingqiu'nuz var diyelim. Bu karakterlerin herhangi biriyle gittiğiniz E yetenekleriyle bir canavara bir şey uyguladınız. Su veya işte alev hasarı uyguladınız. Fakat bunlar e, birlikte bir canavar grubu diye düşünün. Ama siz gittiniz tek bir hedef uyguladınız. Kazuha ile E'ye, E'ye basarsanız o uygulamış olduğunuz elementi grubun içerisindeki diğer canavarlara da dağıtabiliyorsunuz. Bu yeteneğin güzel böyle bir artısı var. Ultimize geçecek olursak ultisi de Kazuha'nın burada yer alan su, ateş, buz ve elektrik gibi elementler etkileşime girdiği zaman element hasarı veriyor. Yani şöyle ki siz ultiyi açtığınız zaman büyük bir alanda bir rüzgar e, nasıl diyeyim alanı oluşturuyorsunuz ve bu rüzgar alanı yedi sekiz saniye boyunca devam ediyor ve alan içerisinde sürekli belirli aralıklarla anemo damage'i veriyor. Verdiğiniz anemo damage'i de başka bir elementle etkileşime girdiği zaman o alan içerisinde işte su, elektrik, buz veya ateşin bir formu olan bir e, saldırı biçimi uygulayabiliyorsunuz. Böylelikle rakiplerinizi daha kolay eritebiliyorsunuz. Hemen birinci pasif özelliğimize bakacak olursak E yeteneğinde etkileşime girdiğimiz su, ateş, buz ve elektrik gibi elementleri hatırlıyorsunuz değil mi? Ha, şimdi bunlardan biriyle etkileşime girdikten sonra Kazuha'nın E'sini kullandığımızda bildiğiniz gibi karakter yukarı zıplıyor. Bunları birazdan göstereceğim size. Karakter yukarı zıplıyor ve yukarı zıpladıktan sonra da yukarıdan bir saldırı yaptığınız zaman bu yeteneklerin herhangi birinde daha önce element etkileşimi uyguladıysanız saldırı hasarı Kazuha'nın yüzde iki yüz kadar artıyor. Yani yukarıdan yapacağınız saldırılar yüzde iki yüz kadar artıyor. Ayrıca şunu da hatırlatayım arkadaşlar size. Yukarıdan yapacağınız saldırılar Kazuha'nın normal saldırı bonusundan çekeceği için Kazuha'nın normal düz saldırılarını geliştirmemiz önemli. Çünkü buradan saldırı, buradan gelen saldırı bonusu sizin E yeteneğinizle birleştiği için de daha fazla bir anemo damage uygulayacağınız anlamına geliyor. E, son pasif özelliğimizde, pardon ikinci pasif özelliğimizde şöyle bir şey var. Şimdi diyor ki e, Kazuha bir girdap tepkimesi tetiklediğinde tüm grup üyelerine girdap tarafından emilen element türüne göre yüzde sıfır virgül sıfır dört element bonusu verir. Element hasar bonusu verir diyor. Şimdi bu şu demek, e, düz mantık olarak siz e, biraz önce ultinizde yaptığınız, anlattığım o şeyi tetiklediğiniz zaman e, bu dört elementten herhangi biriyle bir etkileşim tetiklediğiniz zaman Kazuha'nın E, ne oluyor biliyor musunuz? Totalde bin Elemental Mastery'niz varsa, yani bin e, element ustalığınız varsa grubunuza bunun yüzde kırkı kadar bir element hasar bonusu dağıtıyorsunuz. Ama bu şu demek değil. Element Master, Elemental Mastery dağıtıyorsunuz demek değil. Bu ikisini birbirinden ayırmak lazım. Bu çok önemli. Çünkü birazdan göstereceğim gibi Kazuha'nın takım yıldızlarından gelen bir Elemental Mastery artışı var. Yani sizin ultinizle yapmış olduğunuz tepkimeler Elemental Mastery'nizi arttırmıyor. Element hasarınızı arttırıyor. O yüzden de bu iki farkı, iki noktayı ayırmak lazım diye hemen söyleyebilirim. Ve son pasif yeteneğimiz arkadaşlar, eğer grubumuza Kazuha varsa dayanıklılığınız, yani koşmanız, uçmanız vesaire yüzde yirmi daha fazla oluyor. Şimdi Kazuha'nın öncelikle bir E yeteneğinin formunu göstereyim ben size. Hemen şöyle bir robotun yanına gidelim. Şimdi arkadaşlar robotun yanına geldik. İyi izleyin, şunu yapıyoruz. Xingqiu ile Q atacağım, sonra Kazuha ile E atacağım. Ve rakibim de Pyro'ya karşı bir e, element bonusu kazanacağım rakip üzerinden. Ve benim Pyro olarak verdiğim hasarlar giderek daha da fazla artacak. Mesela Bennett'le E attım. Kazuha'ya geçtim. Attım, vurdum. Bakın bir alev girdabı tetikledim ve karakterim, yani canavar, yaratık on saniye boyunca gördüğünüz gibi aşağı doğru azalan oklar var ve bu şekilde Pyro damage bonusu elde ettim ve karakteri, yani şey, robotu daha fazla vurabiliyorum. Şu an bu hesap benim arkadaşımın hesabı olduğu için hani karakterleri ne derecede kasılı bilmiyorum, bakmadım açıkçası ama e, bu normalde hani son seviye karakterlerle güzel bir yadigar bonusuyla, yadigar setiyle çok fazla fark ettiren bir olaya dönüşüyor sizin açınızdan. Mesela aynısını Xingling'de yapalım. Şu e, şeyleri bir engelleyeyim. Şimdi bakın Xingling'le E basacağım. Rakibin üzerinde bir su şeyi çıkacak. Buradan da su e, vereceğim su elementinin hasarının artmış olduğunu göreceksiniz. E'yi bastım, ıslattım, Kazuha'ya geçtim, E'ye attım, vurdum. Bakın gördünüz mü? Hidro, yani bir su girdabı tetikledim. Ve rakibimin üzerinde yine aşağı doğru azalan oklar var. Benim üzerimde ise yukarı doğru artan oklar var. Bu şu anlama geliyor. Siz kendinizi güçlendirirken rakibinizi zayıflatıyorsunuz aynı zamanda, bu anlama geliyor. O zaman hazırsanız Kazuha'nın hemen ikinci e, şeyine bakalım. Mesela takım yıldızlarımıza bakalım. Bu arada başka biri de bir dünyamıza katılma isteği gönderdi. Dediğim gibi hesap benim olmadığı için şu an kim ne istiyor bilmiyorum ama affetsin beni. Hemen birinci takım yıldızımızdan başlayalım. Birinci takım yıldızımız aslında çok güzel bir takım yıldızı. Bu e, sizin Kazuha'da kullanacağınız silahları da etkiliyor. Şöyle ki eğer Kazuha'da C bir dediğimiz, yani Constellation bir dediğimiz, yani takım yıldızı bir özelliğe sahipseniz siz Kazuha'da E ulti E yapabiliyorsunuz. Yani şu demek, E'yi attıktan sonra ultinizi atarsanız E yeteneğiniz sıfırlanıyor. Aynı zamanda E'yi attıktan sonra ulti atmazsanız da E yeteneğinizin bekleme süresi yüzde on azalıyor. Yani işte altı saniyeyken beş küsüre düşüyor diye düşünebilirsiniz normalde. Ama hemen E'den sonra ulti atarsanız E yeteneğimizin süresi sıfırlanacak ve tekrar E'ye atabileceğiz. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Kazuha'nın C ikisi biraz önce bahsettiğim gibi ultiden gelen element hasar bonusu vardı ya. O ayrıydı. Şimdi bu da bir ayrı bir şey. Bu da element ustalığı arttırıyor bizim takımımızda Kazuha. O da şöyle oluyor. Biraz önce yeteneklerinde açıklaması olan, yani ulti açıklamasında kalan şu dört element var ya. Bununla etkileşime girdiğinizde Kazuha ulti kullandığı anda e, hem kendisine hem de takımına iki yüz element ustalığı dağıtıyor.
Bunu hani şu an Kazuha C iki olmadığı için gösteremiyorum ama C iki olan arkadaşlar beni çok iyi anlayacaklardır. Bu gerçekten muhteşem bir şey. Mesela Hu Tao takımlarında, işte mesela sizin Dendro komplarınızda, mesela Raiden Shogun gibi takımlarda bunlar gerçekten önem arz edebiliyor. Hemen C üçe bakalım. Ee, Constellation üç özelliğimiz bizim E'mizin seviyesini üç arttırıyor. Constellation dört özelliğimiz. Şimdi şöyle bir şey var. Constellation dört diyor ki Kazuha enerjisi kırk beşin altındayken aşağıdaki etkileri kazanır. Siz E'ye basılı tuttuğunuzda veya bas çek yaptığınızda sırasıyla üç veya dört enerji kazanıyorsunuz. Aynı zamanda Kazuha uçarken, havadayken de iki enerji yeniliyor. Yani aslında karakter uçarken kendi kendinize ultinizi doldurmuş oluyorsunuz. Ama çok gerekli bir takım yıldızı değil. En önemli takım yıldızları C iki ve C bir. Ya C bir olsa da olur, olmasa da olur ama yani, yani C bir ve C iki olsa çok güzel olur Kazuha'da, onu baştan söyleyeyim. Constellation beş yani beşinci takım yıldızı özelliğimiz de Kazuha'nın bin yaprak darbesi, yani ultisini üç seviye arttırıyor ve son seviye özelliğimiz altıncı seviye özelliğimizde şöyle bir şey oluyor. Ee, E veya Q kullandıktan sonra Kazuha beş saniyeliğine rüzgar tesiri kazanıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Sizin E veya Q kullandıktan sonra Kazuha'nın düz vuruşları beş saniyeliğine Anemo D P S oluyor. Yani Anemo bonusu kazanıyor. Yani rüzgar hasarı ver, veri, vermeye devam ediyor demek. E, buna ek olarak da her bir kastığınız element ustalığı puanı başına Kazuha'nın normal yüklü bir havadan saldırı hasarı da yüzde sıfır virgül iki artıyor. Ya aslında Kazuha'yı D P S'e dönüştürebilecek bir Constellation özelliği bu. Ama dediğim gibi çok gereksiz. Yani bence hani C altıya kadar, yani C altıyı alayım değer anlamında bir Constellation özelliği olmadığı için ben şahsen kendim, e, hem kanalıma gelen insanlara hem de arkadaşlarıma C bir veya C iki, işte C bir varsa C iki zorlamasını, hiç yoksa da hani zorlayabiliyorsa da C bir zorlamasını tavsiye ediyorum. Çünkü bu dediğim gibi sizin en azından C bir özelliği kullandığınız silahları da etkiliyor olacaktır arkadaşlar. Şimdi hemen Kazuha'nın kullanabileceği silahlara bakalım. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Kazuha'ya en iyi giden kesinlikle tabii ki de Freedom, kendi kılıcı. Ben bunu ekranın bir yerine koyarım. Aynı zamanda buradaki şuradaki banner'da da var. Oradan da beraber bakabiliriz şu anda. Dilek banner'ımızda e, Freedom geldi biliyorsunuz. Yani özgürlük yemini diye söyleyebilirim. Bunu iptal edip tekrar bunu seçebiliriz. Herhangi bir zararı olmaz. Şimdi bu niye çok önemli arkadaşlar? Çünkü Kazuha'nın hem takımına bir e, saldırı bonusu vermesi hem de kendisinin saldırı bonusu alması için en iyi silah tercihi bu. Bir kere bunda bir anlaşalım. İkinci bir silah tercihi olarak da siz eğer Kazuha'nızda enerji charge'ınız düşükse hemen bakalım. Mesela burada yüzde yüz otuz sekiz gibi bir enerji yüklemesi var. Ayaka gibi ya da Ganyu gibi hani freeze veya donma takımları dediğimiz takımlarda oynadığınız zaman Kazuha'yı enerji charge'ınız düşük kalabiliyor. yüzde yüz otuz sekizlik gibi bir e, oranda. O yüzden siz eğer enerji recharge'ım yüksek olsun diyorsanız Kazuha'ya Zaphos kasabilirsiniz. Yani şurada gördüğünüz e, Zaphos'un ay ışığı silahını kasabilirsiniz. Çünkü bu silah hem alttan, yani ikinci özelliği olarak element ustalığı vereceği gibi e, alt özelliği olarak da buradaki açıklamayı okuduğunuzda sizin kastığınız element ustalığı başına enerji yüklemesi elde etmenizi sağlıyor. Ama e, benim enerji yüklemem fena değil, işte ben Raiden Shogun takımında oynuyorum diyorsanız eğer Kazuha'yı, o zaman Kazuha'nın en iyi tercihlerinden bir tanesi demir kılıç olacaktır.
Demir kılıç da yine kendi altından element özelliği verirken hasar bonusu vermeye de devam ediyor. Buradaki alttaki özellikler sayesinde. Hiçbir şeyim yok diyorsanız Kazuha'ya Favonius kılıç kullanabilirsiniz. Yine enerji yüklemesi olarak ya da geçmiş etkinliklerde verilen bu kılıç sahipseniz e, şu göre ben adını asla telaffuz edemiyorum bu kılıcın. Bunu da kullanabilirsiniz. Bu kılıçta element özel element ustalığı verirken aynı zamanda alt taraftan Kazuha'ya güzel bir hasar bonusu katkısı yapacaktır. Hemen şöyle bir parantez açayım. De- dediğim gibi eğer C bir Kazuha'nız yoksa ve e, ulti atmakta sorun yaşıyorsanız Sacrificial kullanabilirsiniz ama bunu çok önermiyorum. Çünkü karakterin temeli Elemental Mastery kasılmalı bazlı bir karakter olduğu için sizin Sacrificial kullanmanız aslında çok da etkili olmayacaktır. Ama dediğim gibi ulti atma e, şeyinizi arttırır, yani sıklığınızı arttırabilir. Bunu da hani e, geçerli durumlarda kullanabilirsiniz. İsteyenler bunu da kullanabilir diye söyleyeyim. D P S Kazuha'nın özelliklerine baktığımız zaman da mesela şu silah kendi silahı D P S olarak Kazuha için güzel oluyor. Aynı zamanda yine işte yüksek crit hasar bonusuna sahip bir silah tercih edebilirsiniz. E, bunlar hani karakterinizin ve takımınızın gerekli olan saldırı bonusları, elektrik, elektrik diyorum, element bonusları üzerine değişebilir. Bunların tercihlerini de kendiniz yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi ben karakteri D P S olarak önermiyorum. Eğer kasacaksanız Kazuha'yı Demir Kılıç en iyi dört yıldız tercihlerimizden bir tanesi. Enerjimiz yetmiyor diyorsanız Zaphos en iyi tercihlerinden bir tanesi ve yine bu şemsiye kılıcı, etkinlikte aldığımız kılıç en iyi tercihlerinden bir tanesi. Şimdi biraz da o zaman Kazuha'nın yadigarlarına bakalım. Kazuha da e, aslında şöyle tek bir yadigar seti kullanan çok muhteşem bir karakter ama bazı durumlarda ikinci bir set de devreye girebiliyor. E, hemen şöyle göstereyim. Kazuha'da öncelikle önerdiğimiz yadigar seti Yeşil Gölge isimli, yani Viridis Venere dediğimiz yadigar seti. Bu setin iki e, parçası yüzde on beş rüzgar hasar bonusu verirken dört parçası da girdap hasarını yüzde altmış arttırıyor. Aynı zamanda girdapta kuşanan elemente karşı da on saniyeliğine düşmanın element direncini yüzde kırk azaltıyor. Yani bu şu demek, siz gittiniz Bennett'in E'siyle rakibe vurdunuz. Sonra Kazuha'nın E'sini attınız. Pyro Swirl yaptınız. Hem rakibin şeyini kırıyorsunuz. Bu dört parça e, yadigar setin, setinden gelen bonusla beraber yüzde kırk bir direnç azaltmış et, et, direnç azaltma etkisi uyguluyorsunuz. Hem de takımınıza kendi yaptığınız e, Pyro Swirl'le beraber bir Pyro e, element hasar bonusu kazandırıyorsunuz. Ya bu kelimeleri söylemek gerçekten zor ve anla yani saçma oluyor benim için. Ama yani Kazuha'yı anlatabileceğim en yakın şey bu. Yapabileceğim bir şey yok. Biraz hani böyle karışık gelebilir karakter. Çünkü Kazuha'yı anlatırken aynı zamanda hem E'si hem Q'su hem de düz vuruşları, yani aslında saldırı bonuslarıyla beraber işlevselliği olduğu için e, karakterin aynı zamanda yine buradan da gelen element ustayla beraber bir değer kazandığı için bütün bunlar dört beş farklı kombinasyonu bir arada anlatmaya çalıştığım için biraz anlaşılması zor olacaktır. Ama bu hani e, oyun oynadığınız zaman, yani Kazuha'yı aldığınız zaman, gösterdiğiniz zaman, yani böyle biraz eliniz alıştığı zaman falan gayet yerine oturacaktır. Hiçbir problem çekmeyeceğinizi ben e, eminim. Bu şekilde de yapabilirsiniz Kazuha'yı. Şimdi hemen Kazuha'nın bir takım kurulumlarına bakalım mı? Şimdi ben burada sizin için ayarladım. Grup düzenine hemen tıklayalım. Şimdi öncelikle Kazuha'da mesela buraya e, şey yapabilirsiniz. Double Swirl dediğimiz bir olay var. Yani siz rakibinize e, mesela su hasarı uyguladınız. Sonra kısa bir süre sonra alev hasarı uyguladınız. O su hasarı belli bir miktar çok böyle minik bir birkaç saniye kalmaya devam edeceğinden dolayı Kazuha ile E'ye bastığınız zaman aslında çift pyro pardon çift swirl uygulayabiliyorsunuz. Bu da şöyle oluyor. Mesela gittiniz Xingqiu'ya veya Tartaglia en, bunun en güzel örneklerinden biri. Ama şu anda burada Tartaglia yüksek e, seviyede olmadığı için o özelliği açık olmadığı için gösteremiyorum. Xingqiu'ya gittiniz. Mesela bir, bir rakibe su uyguladınız değil mi? Sonra Bennett'e geçtiniz, ulti attınız. Çok kısa bir süreliğine Xingqiu'nun o su saldırısı rakipte kalmaya devam ediyor. Siz tam o esnada Kazuha ile E'ye basarsanız yukarı çıktığınız anda su swirl uygulayacaksınız. Yani hidro swirl uygulayacaksınız. Aşağı indiğiniz anda da Bennett'in E'sinden gelen pardon Bennett'in ultisinden gelen alev swirl'ü tetikleyeceksiniz. Yani bu şekilde takımınıza iki element üzerinden de element hasar bonusu kazandırabileceksiniz. Kazuha'nın dediğim gibi böyle bir takımı yapabilirsiniz. Buraya mesela siz Tartaglia'yı koyabilirsiniz. Tartaglia'nın yüksek, hemen şöyle bakalım ayrıntılar. Tartaglia'nın yeteneğini yükseltirseniz eğer, bunu mesela e, yetmiş seksenleri çıkarırsanız şu pasif açılacağı için bu pasifle beraber dalga e, saldırısı yapacağınız zaman bir yük bırakıyor ya rakibin üzerine. O yük sayesinde bu dediğim double swirl özelliğini çok kolay çalıştırabilirsiniz. İkinci bir takım da Kazuha'nın Raiden Shogun takımı oluyor. Raiden Shogun takımlarında da hani yine e, çok fazla enerji charge ihtiyacınız olmuyor. O yüzden bu takımda mesela demir kılıcı kullanabilirsiniz. Ama mesela Tartaglia takımında enerji charge eğer Bennett'ten sağlayamıyorsunuz veya Xingling'de dört parça emblem gibi setleriniz yoksa Kazuha'da bir enerji charge araması yapmanız gerekiyor. Yani yadigar setinizin altında kesinlikle bir enerji charge bulmanız gerekiyor. Birazdan yadigarların olması gereken temel özellikleri değineceğim. Ee, üçüncü bir takımımız mesela Ayaka takımında Frozen dediğimiz bir takım. Yani Frost Comp'u dediğimiz bir takım. Ne oluyor? İşte iki tane buz, bir tane su karakteri, sonra bir de Kazuha. Ayaka'da böyle bir dizilme gittiğiniz zaman yine burada enerji recharge'a ihtiyaç duyabilirsiniz. O yüzden burada yine Kazuha'nız enerji recharge'ınızın e, e, Raiden Shogun'un olmadığı takımlarda veya dört parça emblem setinin olmadığı takımlarda genellikle yüzde yüz altmış gibi bir şey tercih ediliyor. Hani bunu da önemseyin diye söylüyorum. Bu da lazım olabilir ileride dizeceğiniz takımlar için. Bir başka takımda Hu Tao'nun Vaporize veya Melt dediğimiz takımlarından bir tanesinde. İşte bu burada ne oluyor? Hu Tao'ya beraber Elemental Mastery kazandırıyorsunuz. E, C iki ise, C iki değilse de element hasar bonusu kazandırıyorsunuz Kazuha ile beraber. Yine Xingqiu ile beraber bir Vaporize tetiklemesi tetikledikten sonra, yani su şey yaptıktan sonra, rakibi ıslattıktan sonra e, Hu Tao ile beraber Vaporize'ı gerçekleştirebiliyorsunuz. Kazuha'dan gelen güçlü e, bonus saldırıları da Hu Tao'da işte kullanırsanız dört parça Wishes seti daha etkili olacaktır Vaporize veya Melt için. E, bu şekilde bir takım kurulumu yapabilirsiniz arkadaşlar. Hemen şöyle ben yadigarlara tekrar geri dönmek istiyorum. <clears throat> Böyle dönecek olursam şimdi hemen şeyden başlayalım, çiçekten. Şimdi Kazuha'da önemli olan şu şey şu. Çiçekte ve tüyde biz element ustalığı alamadığımız için en üst e, şey özelliğe burada ne yapıyoruz? Altta aramamız gerekiyor. Bizim çiçekte ve tüyde minimum altmış civarında, hatta belki yetmiş civarında bir element ustalığına sahip olmamız gerekiyor ki olabildiğince Kazuha'nın elemental mastery'sini artıp takıma daha fazla element hasar bonusu kazandırabilelim. Yani bu ikinci pasiften gelen özelliğimiz vardı ya, onu unutmayın diye hani tekrar tekrar söylüyorum ki element hasar bonusuyla elemental mastery aslında aynı şeyler olmuyorlar. Çünkü elemental mastery kazandırmak ayrı bir şey, element hasarı bonus kazandırmak ayrı bir şey. Bunun ayrımını çok iyi yapın diye bunu söylüyorum.
E, çünkü bazı hani arkadaşlar Kazuha aldıktan sonra iki yüz Elemental Mastery alacağım diye düşünebilirler. O yanlış bir şey. O C iki yani Constellation ikisinden gelen bir özellik. O yüzden bunu burada tekrar ayırmak istedim. E, dikkat edin diye. Dediğim gibi çiçekte minimum böyle bir altmış yetmiş civarında bir Elemental, e, Elemental Mastery ama aynı zamanda eğer enerji charge'ım az diyorsanız, yani Raiden Shogun takımında kullanamıyorum diyorsanız da enerji yüklemesi bulmanız gerekecektir. Bunun dışında yine saldırı veya e, crit value'su aranabilir alt tarafta. Tüyde bakacak olursak yine aşağıda bir element ustalığı aramamız gerekiyor. Minimum yine bir altmış yetmiş değerinde bir şey gerekiyor. Aynı zamanda yine enerjimiz yoksa buraya yine enerji charge aramamız gerekiyor ve bundan sonra da crit value veya saldırı değeri aramak iyi olacaktır. Kum saatinde element ustalığı zaten yukarıda kendisi geliyor. Aşağı tarafta da yine enerjim eksik diyorsanız aslında bunu hepsi için söyleyebilirim. Yani kum saati, kadeh ve taç için hepsi için söyleyebilirim. Hepsinde elemental ustalığı arıyoruz. Altlarında ise öncelikli olarak enerji recharge, daha sonra da saldırı bonusu veya crit value arayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ben size hemen Kazuha ile bir örnek göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sizlere Kazuha'da mesela Pyro Swirl tetiklemeyi göstereceğim. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Füzeleri bir dodge'layayım ben. Öncelikle Bennett'le E bastık, Bennett'le Q attık, Kazuha ile E attık, Pyro Swirl tetikledik, Yoimiya'ya geçip vurmaya başlıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi Vaporize olmamasına rağmen on altı bin, on altı bin hatta otuz bine kadar çıkan hasarlarımız oluyor. Bunun bir de Vaporize ile yaptığınızı düşünürseniz aslında çok daha fazla yüksek hasarlara çıkabileceksiniz. Burada sadece alev güçlendirme etkisini göstermek istedim. Hani size Vaporize falan katmadan ne kadar yüksek hasarlara çıkabileceğinizi görün diye. Ee, bunu da bu şekilde değerlendirebiliriz. Arkadaşlar siz Kazuha'yı aldınız mı? Aldıysanız ne kadar wish attınız, ne kadar harcadınız ya da Kazuha'dan memnun musunuz? Kazuha'ya hangi silahları kullanıyorsunuz? Bunları yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Ayrıca her gün yaptığım yayınlara da aşağıya bırakmış olduğum linkten ulaşabilirsiniz. Son olarak videoyu beğendiyseniz benim ve kanalımı büyütmek adına, beni desteklemek adına videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayınız. Sizi seviyorum. Discord sunucunuza hepimizi, hepinizi bekliyorum ve herkese iyi oyunlar diyorum. Görüşmek üzere.